Merhaba, ben Yasemin Talay. Bu parçamızda üç B modelde kaba işlemleri öğreneceğiz. Bunun için işler üzerine geldim. Sağ tuş ekle üç B model demem yeterli olacaktır. Ee, ama size farklı bir yöntem göstereceğim öncelikle. Bir kılavuz delik oluşturup e, bu delikten takımın e, girişini sağlamayı göstereceğim bu kaba yöntemlerinde. Başka parçalarımızda normal, helisel, açısal ve doğrusal girişlerin nasıl olduğunu göstermiş olacağım. Bunun için ilk önce kendime bir giriş noktası tayin etmem gerekiyor. Burada bir sketch açtım. Bir tane nokta bırakıyorum. Parçanın merkezine doğru ve onay veriyorum. Sketch'ime de onay verdim. İlk önce benim deliğimi delmem lazım ki takımım buradan emniyetli bir şekilde girebilsin. Bunun için üç B'de, üç B modeldeki delik delme komutunu kullanacağım. Bunun için işler üzerine geldim. Sağ tuş ekle, üç B delik delmeye tıklıyorum. Ve geometriden tanımlaya tıklıyorum. Pozisyonu tıkla diyorum ve geldim. Şuradaki noktamı seçtim. Onayımı verdim. Hedef modelimi zaten bakın program otomatik görüyor. üç eksenli artık çalıştığımız için göster diyelim. Sıra takımda. Takımdan tanımlaya tıkladım. Bir tane matkap ekliyorum. Sağ tuş takım ekle dedim. Bir tane matkap seçtim ve çapına yirmi beş yazdım. Seç dedim. Seviyelere geldim. İşimin üst düzlemi delikte tanıtmak zorundayım. Her ne kadar üç eksende program parçayı görüyor olsa da benim delik için parçamın üst düzlemini ve alt düzlemini tanıtmam gerekiyor. Parçamın üst düzlemini seçtim. Onay verdim. İşimin alt düzlemini seçtim ve onay verdim. Sıra teknolojide buradan delik döngü tipimi seçmem lazım. Derinliğimiz biraz fazla, o yüzden gagalama yöntemi seçiyorum. Ve bilgisinden de aşağı adımı beş milimetre verdim. Burada delay diye geçen kısım erteleme süresidir. Yani takım yukarı çıktığı anda, güvenliğe çıktığı anda, güven düzleme, e, yukarıdaki bekleme süresidir. E, isterseniz bu değeri de kullanabilirsiniz. Ve tamam diyorum. Kayıt ve hesapla dedim. Simülasyonda bakalım. Şekilde gördüğünüz gibi deliğimiz oluşmuş oldu. Bir de katıda görelim. Deliğimiz tamam. Şimdi asıl kaba işlemlerimize başlayalım. Bunun için işler üzerine geldim. Sağ tuş, ekle, üç B modele tıklıyorum.
Ve geometri kısmına bakıyoruz. Şimdi şekilde gördüğünüz gibi yanında bir e, işlem ağacımız var. Aslında ilk önce yapmamız gereken bu sırayı takip etmek. üç eksende e, program parçamızın bütün Z seviyelerini görmekte. Bunda şurada target diye ismimizi görmekteyiz. Yani program şekilde gördüğünüz gibi her yüzeyi tanıyor. Bu nedenle bizim tek yapmamız gereken geometride takımın dolaşacağı alanını belirlemek. Yani takıma bir çalışma alanı tanımlamak. Buradan çalışma alanı tanımlaya tıkladığımız takdirde karşımıza yeni bir tane pencere gelecektir. Burada iki şekilde çalışma alanınızı tanımlayabilirsiniz. Birincisi çalışma alanını takip ederek kendiniz bir sınır yaratabilirsiniz. Bir sketch seçebilirsiniz ya da parça üzerinde belli kenarlar seçebilirsiniz. Ya da seçilen yüzeyler çalış diyerek belli başlı yüzeyleri seçerek sadece orada takımın işlem yapmasını sağlayabilirsiniz. Burada sadece kalan talaş diye bir kısım var. Bu ise bizim e, parçamızda en son kalan talaşı temizlemek için geometrimizi tanıttığımız kısım. Şimdi öncelikle biz çalışma alanıyla çalışmaya başlayalım. Çalışma alanına tıkladım ve tanımla diyorum. Şekilde gördüğünüz gibi parçamız. Şu dış kontürü seçersem takım e, boşu boşuna düz yüzeyleri dolaşmak zorunda kalacak. Bu nedenle iç tarafı seçiyorum. Tek bir kenarı seçtim ve otomatik sabitle diyerek bu zinciri kapatıyorum. Buradaki zincirim yönü hiç önemli değil. Ama biraz sonra göreceksiniz e, çalışma alanı penceresinde takımın konumu denilen bir kısım var. E, takımın konumu önemli olacak. Buradan onay verdim ve geldik takımın konumuna. Takım konumu içeriden, dışarıdan, orta ve teğetsel olarak dörde ayrılıyor. Eğer içeriden dersem takım benim seçtiğim sınıra e, teğet bir şekilde içeriden çalışacaktır. Dışarıdan dersem e, bir bakıma ben takımı dışarı çıkma izni vermiş olacağım takım çapı kadar ya da benim verdiğim aşağıdaki offset değeri kadar. Yani iş, seçtiğim işleme sınırını büyütmüş olacağım. Eğer orta dersem seçtiğim işleme sınırını takım yarıçapı kadar yine büyütmüş olacağım ve takım e, parçamızın şu kısımlarında giriş çıkışlar yaparak e, işlem yapacaktır. Takım yarısı kadar çıkacağı için. E, eğer şu kısımların çok keskin çıkması gerekiyorsa bu orta yöntemiyle giriş çıkışlar buradaki e, yüzeylerin e, düzgün çıkmamasına sebep olabilir, çapak bırakmasına neden olabilir. Bu nedenle bu tarz havuzlarda, iç havuzlarda genelde içeriden yöntemini kullanıyoruz.
Geldim buradan çarpıya bastım, çıktım. Bir de T S L var. T S L'de tamamen e, içeriden ve dışarıdan gibi çalışıyor. Tamamen sizin verdiğiniz buradaki offset değerine bağlı olarak çalışmakta. Ben buradan içerdiğini seçtim ve offset vermiyorum. Çalışma alanı tamam, takım konumu da tamam ve çalışma alanı penceresine tamam diyorum. Sıra takımda. Takımdan tanımlaya tıklıyorum. Bakın listemizde daha önceden tanıtılmış yirmi iki tane takım var. yirmi takımımı seçtim ve geldim seviyelere. üç B modelde seviye girmek zorunda değilsiniz. Çünkü program parçanın bütün seviyelerini algılamakta. Ee, bu seviyeleri o zaman ne için kullanacaksınız? İşte emniyet mesafenizi, güven düzleminizi arttırıp azaltabilirsiniz ya da işin üst düzlemi ve alt düzlemini parçayı sınırlamak için kullanabilirsiniz. Yani belki parçanın tamamını işlemek istemiyorsunuzdur. E, atıyorum parçanın en üst seviyesinden yarısına kadar işlemek istiyorsunuzdur. Bu durumda buraya bir değer girdiğiniz takdirde e, part, artık takım oraya kadar görüp işlemi devam ettirecektir. Ama böyle bir sınırlama düşünmüyorsanız çok fazla seviye girmenize gerek kalmayacak. Teknolojiye gelelim. Teknoloji bizim asıl önemli kısmımız. Şekilde gördüğünüz gibi üç tane yöntem var. Kaba, yarı finish ve finish olarak. İsterseniz hepsini tek pencere açabilirsiniz ama program size tek bir takım seçme şansı tanıdığı için e, kabada kullandığınız takımı finish'te kullanacağınızdan yüzey kaliteniz çok düzgün çıkmayabilir. E, o yüzden benim size önerim e, bir işlem seçmeniz ve buna bağlı olarak da takımınızı seçmenizdir. Yani atıyorum kaba için daha e, kaba bir takım, finish için daha hassas bir takım. E, bu durumda tek yapmamız gereken gelip kabadan operasyon açmak ve diğerlerini yok demek eğer kaba açmak istiyorsanız. Ya da sadece finish açmak istiyorsanız buradan yönteminizi seçip diğerlerini yok demeniz yeterli olacaktır. Şimdi biz parçamızda kaba işlemleri görecektik. Ee, bakalım kaba işlemlerimizde neler var. Şekilde gördüğünüz gibi program bize üç tane yöntem sunmakta. Kontür, tarama ve matkapla boşaltma. Kontür bizim seçtiğimiz işleme sınırını içeri doğru offsetleyerek e, takım yolları oluşturuyor. Yani seçtiğimiz sınırın şeklinde bir takım yollarımız oluşuyor. Taramada ise e, program size takımı açılı bir şekilde çalıştırma şansı tanıyor. Bazen her parça e, sıfır derece doksan derece işlenmeye müsait olmayabiliyor. E, bu durumlarda sizin takımı açılandırmanız gerekebiliyor. Bu durumda tarama yöntemi kullanabilirsiniz. Matkapla boşaltma ise bizim piyasada çürütme diye tabir ettiğimiz e, işlemimizdir. Yani bir matkap takarak takım e, parçamızın içerisini boşalttığımız işlemdir. Genelde bunu çok büyük parçalarda kullanıyoruz. Ben size bu parçada kontür ve tarama yöntemini göstereceğim. İlk önce kontür yöntemiyle başlayalım.
Kontürümü seçtim. Bakın seçtiğim anda aşağıda kaba ile ilgili bütün kısımlar aktif hale gelmeye başladı. Şimdi burada ilk olarak kontürün altında şekilde gördüğünüz gibi minimum çakışma denilen bir değerim var. Bu minimum çakışma değeri benim takımımın e, yanal kaymasıyla alakalı. Yani buradaki girdiğiniz değer şu yandaki resimde gördüğünüz gibi takımın boşta kalan kısmı. Yani siz diyorsunuz ki takımın atıyorum sıfır nokta altmış beşi boşta kalsın, sıfır nokta otuz beşi yana kayarak işlem yapsın. Tabii bunu takımla oranlayarak istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şu an sıfır nokta altı olsun, yani altmış olsun diyorum. Ve geldim aşağı adıma. Benim sadece takımı yana kaydırmam yetmiyor burada. Aynı şekilde takımı Z seviyesinde aşağı indirmem gerekiyor. Yani pasoları vermem gerekiyor. Aşağı adımda buradan girebiliyorum. İkişer ikişer aşağı adım verdim. Ve sırada bakın ne var? Düz yüzeylerin işlenmesi var. Bazen parçalarımızın düz yüzeyleri olabiliyor. Onu da kaba sırasında bitirmek isteyebilirsiniz. Ee, işlemek isteyebilirsiniz. Bu durumda tek yapmanız gereken kaba sırasında işle ya da işleme demeniz. Ben şu an için yok diyorum çünkü şöyle parçama baktığım anda parçamı tamamen eğrilerden oluştuğunu görüyorum. Bu nedenle düz yüzeylerin işlenmesine yok diyorum. Bakın burada üç tane offset tipimiz var. Bunlar finish için bıraktığımız paylardır. Yani e, duvara, tabana ve yüzeylere belli bir miktar talaş bırakıyoruz finish'te temizleyebilmek için. Yüzeyimde, duvarımda, tabanımda onda beş, onda beş talaş bıraktırıyorum. Ve böylece e, offsetlerimize girmiş olduk. Ve fark ettiyseniz üç tane butonumuz var. Yaklaşma, modu ve bilgisi. Burada e, bilgi butonu tarama ve kontüre bağlı olaraktan değişiklik göstermekte. Yaklaşma ve mod e, bütün e, kaba komutlarında aynen e, aynı şekilde görünmekte. E, ilk önce yaklaşma ile başlayalım. Yaklaşma takımın parçaya nasıl e, yanaşacağı ile alakalı. Biz ilk önce hatırlarsınız bir delme noktası oluşturmuştuk. Bu delme noktasından takımın girmesini istemiştik. E, bu aşamada benim bu delme noktasını programa tanıtmam lazım. Eğer delme noktası kullanmak istemiyorsam da yukarıda bakın açı, helisel, doğrusal diye yöntemlerim var. Bu uygun yöntemlerden birisini kullanabilirim. Ama ben deliğimi oluşturduğum için delme noktalarını seçiyorum. Eğer birden fazla deliğim olsaydı burada liste halinde e, deliklerin hepsi görünecekti ve ben uygun olanı seçecektim. Ama burada tek bir deliğim var. O yüzden bu deliği seçiyorum.
Ve Z seviyeleri arasında güvenli düzleme çık işaretliyorum. E, parçamız e, Z düzlemlerinden bir yerden bir yere geçerken emniyete kalkmasını istedim. Ve tamam diyorum. Sıra modda. Mod bize parçamızın nerelerini işleyeceğimizi belirtiyor. Yani havuz gibi parçamızı boşaltacak mıyız? İki buçuk eksende olduğu gibi. Yoksa profil gibi sadece duvarları mı işleyeceğiz parçamızın? Bizim parçamızın e, şekli bir havuz. E, yani bir cep boşaltma bir bakıma. E, o yüzden havuz yöntemini seçiyorum. Ve havuzda doğal olaraktan biz ilk bir düzlemler arasında delme noktasıyla geçiş sağladık ama e, bir de duvarlara yaklaşmamız gerekiyor. Duvarlara nasıl yaklaşacağımızı belirlememiz gerekiyor. Normal diyorum, değerim iki bıraktım. Eğer havuzum açık havuz olsaydı takımı doludan sokmazdım ve dışarıdan yaklaştırabilirdim. Bunu da açık havuzları dıştan yaklaştı sağlayabilirdim ama şu an kapalı bir havuzum var. Ve açık havuzları kapalı havuz, havuz olarak oluştur işaretlemiyorum. Zaten kapalı havuzum olduğu için ve buna tamam diyorum. Sıra bilgide kontur parametrelerinde e, gördüğünüz gibi e, başlangıç noktasını belirleyebiliyoruz. Takım yol dönüşlerinin keskin mi yumuşak mı olabilir mi bunu tanımlayabiliyoruz. Takım kesme tipi konvansiyonel mi, tırmanarak bu, bunlar tamamen sizin takımınızın kesici ağzıyla orantılı değerleriniz. Yay yaklaşım denilen bir faktörümüz var. Bu da belki parçanızın tüm noktalarını işlemek istemeyebilirsiniz. Yani belli bir tolerans verip e, bu toleranslar dahilinde belli noktalardan geçerek e, parçanızı takımın işlemesini isteyebilirsiniz. Bu da size zaman açısından, e, işleme süresi açısından zaman kazandırır. Şimdi malzemeden çık ve adaları bağlı ne anlama geliyor? Bunlardan bahsedeyim öncelikle. Malzemeden çık e, genelde atıyorum sınırlı bir alanınız vardır. Şöyle resme tıklayarak bakalım. Örneğin şekilde gördüğünüz gibi bir parçanız var. Şu elipsin şu duvar olan mesafesi ise atıyorum sizin takımınız çapıyla aynı ya da e, birazcık farklı. E, bazı durumlarda biz takımın şu kısımdan e, geçmesini sakıncalı bulabiliyoruz, e, parçaya zedelememesi açısından. Bu durumlarda bizim ne yapmamız lazım? Takımın buradaki girebildiği geniş alanı boşaltıp emniyete kalkıp diğer tarafa geçiş yapması lazım. İşte malzemeden çık bu işe yarıyor. Yani e, buradan takımın geçmesinin sakıncalı olduğu durumlarda, atıyorum takım çapı kadar bir genişliği olduğunu varsayarsak, e, biz ne yapıyoruz? Bu alanı boşaltıp e, emniyete kaldırıp e, diğer tarafa geçişini sağlamış oluyoruz. Adaları bağlı ise e, parçamızın bütün Z seviyelerini aynı anda işlemek anlamına geliyor. Yani yandaki resmimize bakarsak işte ilk önce bundan bir milimetre alacak takım. Daha sonra bunu bitirmeden gelecek bundan bir milimetre. Gelecek atıyorum bundan bir milimetre. Yani bütün Z seviyelerini aynı anda bitirmeye çalışacaktır.
Şu an ben hiçbirini seçmiyorum ve gelelim başlangıç noktasına. Başlangıç noktam e, tamamen size e, kalmış bir seçenek. Şu an benim içeride bir deliğim olduğu için ve o delikten takımın işlemleri yapmasını istediğim için içten dışa doğru yöntemi seçiyorum ve geldim takım yolu dönüşlerime. Takım yolu dönüşlerim yuvarlama, yumuşak, yanda şekilleri görebiliyorsunuz ve keskin olmak üzere üç tane. E, yumuşak kimi zaman tezgahınızın e, kapasitesi e, azsa, yani şuradaki yuvarlatma işlemlerini yapmakta eğer küçük bir tezgahınız varsa sarsılmaya neden olabilir. Bunun gibi durumlarda yumuşak e, yuvarlama diyerek, yumuşak değil yuvarlama diyerek e, dönüşleri yumuşatabilirsiniz. E, genelde kabada yumuşatmayı kullanıyoruz. Finish'te daha rahat işlem yapabilmek için. Buradaki dönüş çapını ve minimum dönüş çapını program bizim için otomatik olarak vermekte ama siz isterseniz bunları da müdahale edebiliyorsunuz. Takım kesimini konvansiyonel seçtim ama sizin tırmanarak takımınız varsa buradan tırmanarak da seçebilirsiniz. Yağ yaklaşımını aynen bıraktım. Takım yolu bağlantımı doğrusalda seçtim. Eğer yumuşak deseydiniz şekildeki gibi bir bağlantı olacaktı. Doğrusal seçtim ve tamam diyorum. Kaba için girebileceğim herhangi bir işlem kalmadı. O yüzden geliyorum toleransıma. Kaba içinde toleransımı, yüzey toleransımı onda bir bırakıyorum. Fark ettiyseniz iki tane takım yolu toleransı var. Birisi yüzey kalitesi için kullandığımız yüzey toleransı, ikincisi takım yolu toleransı, yani takım yolu gerçek yüzeye ne kadar yaklaşık olsun, artı ya da eksi cinsten bunun değerini veriyoruz. Takım yolu toleransını sıfır nokta sıfır birde bıraktım. Yüzey toleransını onda bir diyorum. Kayıt ve hesaplaya tıklıyorum. Şu an takım yollarımız oluşturuluyor. Bittiği anda simülasyonda takım yollarımızı göreceğiz. Takım yolu hesabımız bitti. Simülasyona bakalım. İlk önce HostGate'de bakalım. Şekilde gördüğünüz gibi takım yollarımız bizim seçtiğimiz dış sınırın e, şeklinde oluşuyor. Ve buradan bakarsak eğer takımımız hep bizim belirttiğimiz delik üzerinden girişini yapıyor. Bir de üç D katı simülasyonuna bakalım. Tek rengi kaldırayım. Renkli görün. Şekilde gördüğünüz gibi parçamızın kabasını oluşturmuş olduk. Şu kısımda kırmızılıklar oluştu. Onun sebebi ise e, takımımızın boyu yetmedi. Orada tutucunun e, çarpma kısımları oldu. E, bu nedenle takımımızın boyunu arttırmamız gerekebilir. Şu an için arttırmıyorum. Buradan çıkış dedim. Gelelim bir diğer kaba işlemimize.
Bu kaba işlemini saklıyorum. Diğerinde dolu malzeme işleyebilmek için. Sağ tuş suppress dediğim zaman bu işim hiç yapılmamış gibi görünecek program için. Yeniden işler üzerine geldim. Sağ tuş ekle. Buradan üç B modele tıklıyorum. Ve geldim. Geometriden çalışma alanı tanımlaya tıklıyorum. Çalışmanı işaretledim. Tekrar seçmeme gerek kalmayacak. Çünkü her ne kadar operasyonu suppress desem de burada program hafızasında geometri tutuyor. Buradan geometrimi çağırdım. Göster diyorum. Şekilde gördüğünüz gibi geometrimiz göründü. Ve takım konumunu içeriden seçiyorum. Tamam dedim. Sıra takımda takımdan tanımlaya tıklıyorum. Yine aynı yirmi takımımı seçtim. Ve sıra seviyelerde. üç eksenli seviyelerime bir şey girmedim. Teknolojiye geldim. Kaba yöntemlerimden tarama yöntemini seçiyorum. Minimum çakışmayı sıfır nokta altmış yaptım. Kontürde olduğu gibi. Aşağı adımı iki verdim. Ve her tarafa onda beş offset bıraktım. Yaklaşmayı yine delme noktasından seçiyorum. Delme noktamı seçtim. Modum yine havuz. Duvara normal yaklaşsın, değeri iki olsun. Buna da tamam dedim. Ve geldim bilgiye. Gördüğünüz gibi taramanın bilgisi farklı. Burada tarım açısını iki şekilde tanımlayabilirsiniz. Birincisi kullanıcı tanımlı açı, yani sizin verdiğiniz sabit açı dilimiyle parçanızı takım işleyecektir. İkincisi ise otomatiktir. Ee, duvarın konumuna göre sizin verdiğiniz dereceye göre, atıyorum on beş derece verdiyseniz buna göre duvara göre on beş derece oluşturmaya çalışacaktır program. Buradan kullanıcı tanımlı açı diyorum ve açımı kırk beş derece verdim. Doğrusu bu parça için sıfır ya da doksan derece daha iyi olacaktır ama ben size ara bir derece verdim görebilmeniz için. Kesme yönünü koru bizim ilk seçtiğimiz çalışmanındaki zincirin yönüdür. Aynen o yön geçerli. İşlemi yönüm ileri geri olsun. Ee, buradaki ileri ya da ileri geriyi seçmek tamamen size kalmış bir değer. Yani malzemenizin sertlik yumuşaklığına bağlı olaraktan bu değeri seçmeniz gerekiyor. Köşe yuvarlatma isterseniz yapabilirsiniz. Tarama yaptığı anda yüzeyle köşeleri dönerken yumuşak bir şekilde takım dönebilir. Ben şu an için yok diyorum ve tamam diyorum. Kaba için girebileceğim başka bir değer kalmadı. Teknolojimden çıkıyorum. Geldim toleransa. Kaba için yine onda bir yüzey toleransı girdim. Takım yolu toleransımı sıfır nokta sıfır bir bıraktım. Kayıt ve hesapla diyorum. Takım yollarımız oluştu. Bir bakalım simülasyonda. Şekilde gördüğünüz gibi takım yollarımız oluştu. Şöyle bakarsanız kırk beşer derece görebilirsiniz. Bir de üç D katı simülasyonuna bakalım.
Şekilde gördüğünüz gibi alanımızı boşaltmış olduk. Tabi takım boyunun yetmediği kısımlar var. Bakın kırmızıya çarptığı kısımlar oluyor. Burada takımın kesici boyunu ve takımın tam boyunu değiştirmemiz gerekiyor. Hatta düzenleyelim. Takımı değiştirmiştik ölçüsünü. Buradan buna bir kopya diyelim. on ikilik takımı kullanmıştık. Ee, burada toplam boy iki yüz yapalım. yüz yetmiş tutucu dışında kalan kısım olsun. Kesici kısımlarımız yetmiş milimetre. Şu an elimde öyle bir takım olmadığı için şu an kafama göre değer giriyorum. Ve seç diyorum. Kayıt ve hesapla diyorum. Takım yol hesabımız bitti. Simülasyona bakalım. üç D katı simülasyon diyorum tekrar. Bakın bu sefer kenarlardaki kırmızı kısımlar oluşmuyor.